Evet, herkese günaydın. Hakikaten bugün çok mutlu olduk. Muzaffer Bey bize Yunanistan'dan, Atatürk'ün memleketinden gelmişti. Ee, kaç gün önce oldu bu felç olayı?
on beş gün vardı.
on beş gün önce birden felç oluyor. Sağ tarafı tutmuyor. Konuşması gidiyor. Bir tahlil yapılıyor. İki şah damarı da yüzde yüz tıkalı. Yapacak hiçbir şey yok deniyor. Sonra da eşi bizi buluyor.
Evet. Hayır, kızı.
Kızım buldu. Ne güzel. Peki o zaman e, nasıldı Muzaffer?
Çok hastaydı hocam.
Çok hastaydı değil mi?
Her gün erip gidiyordu, evet.
Peki bugün bu sabah, daha bugün birinci günü, şu anda konuşmaya başladı.
Evet.
Yürümeye başladı. Ayakta duruyor.
Kendisi de çok mutlu.
Kendisi de çok mutlu. Muzaffer, beni seviyor musun? Seviyorsun. İsim neydi? İsmin?
Senin ismin neydi? Haklı zaman. Tebe.
Muzaffer. Aslanım benim. Çok iyisin değil mi? İyisin. Bakın ne güzel konuşmaya başladı. Kelimeler artık anlaşılıyor. Bir insanın acıktım diyememesi, konu, susadım diyememesi ne kadar kötü bir şey. Muzaffer artık bunları diyebilecek. Daha da çok çalışacak ve bir ay sonra öbür şah damarında inşallah ameliyat edeceğiz.
İnşallah hocam.
Bütün Yunanistan'a selamlar. Duanızı eksik etmeyin.
Sağ olun.